Evet, basın mensubu arkadaşlarımıza.
Bugün bizleri çok mutlu eden bir projenin açılışı vesilesiyle bir aradayız. Burası bin dört yüz elli üç metrekarelik bir arsa. iki bin iki yüz seksen altı metrekare kapalı alanımız var. Proje sürecinden beri arkadaşlarımızla birlikte çok titizlikle çalışıp Türkiye'deki en güzel örneklerini inceleyerek bu eserin yapımıyla ilgili yola çıktık. Şehrimizin tam kalbinde, yürüyüş mesafesinde öğrencilerimizin, araştırmacılarımızın rahatlıkla ulaşabilecekleri bu güzel eserimizin yapımı ve iş tefrişatı toplam kırk milyon Türk lirasına mal olmuştur. Kimseye tepeden bakmadık, gönüller kırmadan hizmet etmeye çalıştık. Milletin emanetine sahip çıktık. Milletin kaynaklarını çarçur etmedik. Belediyenin kaynaklarını arttırmak için projeler geliştirdik. Arsalar ürettik, sattık, kaynaklarımızı güçlendirdik, israfı önledik, emanete sahip çıktık ve biz bu şehirde ayrımcılık yapmadık. Partili partisiz demedik. AK Partilisini, C H P'lisini, M H P'lisini, İYİ Partilisini, bu şehirde yaşayan herkesi kardeş bildik. Geldik ve gidiyoruz, biliyorsunuz, duyurdum. Bir daha aday değilim ama son güne kadar gece gündüz çalışmaya devam edeceğimizden de kimsenin şüphesi olmasın. Biz siyasete makam ve mevkilere ulaşmak, menfaat temlik etmek için girmedik. Ben siyasete girdiğimde değerli büyüğümüzün sunucusuydum, şoförüydüm, korumasıydım. Değil iktidarı, hiçbir şey görünmüyordu. Çok şey öğrendik Sayın Başkanımızdan. Bugün de aynı noktadayım. otuz yıllık siyasi hayatım boyunca hiçbir zaman görev arsızı olmadım. Değerli büyüklerimizin kapılarına dayanıp onları rahatsız edip ben şu olayım, ben bu olayım demedi. Nasibe yürekten iman ettim. Görev verilirse de bütün gücümle eşimden, ailemden, yakınlarımdan feragat ederek, onları ihmal ederek en iyisini yapabilmek için çalıştım. Bu davanın bir neferi olarak ömrümün sonuna kadar sizlerle birlikte olacağımdan kimsenin şüphesi olmasın.
Mehmet Muharrem Kasapoğlu Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım.
Bu memleketin evlatları her şeyin en iyisine layık. Her şeyin en güzeline layık. Gerektiğinde kendini en önde siper kılan evlatlarıyla, kahraman ecdadıyla bu ruha sahip bu millete hizmet etmek herkese nasip olmaz. Rabbim bizleri bu milletle birlikte yol yürüme noktasında nasipkar kıldığı için ona binlerce hamd ediyoruz, şükrediyoruz.
Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Çok mutluyum, çok sevinçliyim. En hayırlı hizmetlerden birisi daha yapıldı. Sayın Başkanımızın çok kısaca bazen de görselleriyle ifade ettiği ikinci dönem içerisinde yapılmış bütün hizmetlere bir altın kolye takmak gerekseydi, bu bir kütüphane, bir konferans merkezi ve özellikle geleceğimiz, istikbalimiz olan gençlere yönelik hayırlı bir hizmetti. Bunu da en güzel şekliyle yaptığını görüyorum. Önemli olan iş yapmaktır. Konuşmak başkalarının işi. Sadece konuşan insanlardan da kaçın. Önemli olan o konuştuklarını fiilen icra edebilmek, o yolda gayret sarf etmek ve çalışmaktır. Ne ağır ceza reisleri gördük biz. Zekai Candaş'tan tutun Nadi Tezel'e kadar, Mehmet Tanfer'lere kadar. O zamanlar cübbelerin hepsi tamamen siyahtı. Bu yeşil kırmızı sonradan çıktı. Siyah cübbesine bürünür, siyah gözlüklerini takar, yüzlerine bile bakmadan mahkemeye götürürdü. Neden böyle yapıyorsun reis bey? Kime nasıl baktığımı kimse görmesin de etkilenmesin derdi. Kararlarından herkesin emin olduğu hakimlerdir. Darısı bugünkü hakimlerimizin, savcılarımızın başına. Değerli kardeşim,
Gerek Büyükşehir Belediyemiz ve gerekse ilçe belediyelerimiz her yaştan vatandaşımıza en güzel hizmeti götürmek için vizyon projelere gördüğünüz gibi imza atmaya devam ediyorlar. Ve bu sayede Manisa'mız daha da güzelleşmeye, gelişmeye ve medeniyet şehirler, şehirler arasındaki haklı yerini alma yolunda yolculuğuna devam ediyor. Bu çalışmalar, bu merkezler önümüzdeki günlerde artarak devam edecek. Buna şehrin valisi olarak yürekten inanıyorum. Bizler böyle çalışırken gençlerimizden de tek beklentimiz bu cennet vatanımızı ve kadim medeniyetimizi muasır medeniyetler seviyesinin de üzerine çıkarabilmek için gayret göstermeleridir.
Açılışını bizlere nasip eyledin. Sana hamdolsun, şükrolsun. Efendimiz'e salat ve selam ediyoruz.
Yeni tesislerimiz, kütüphanemiz, konferans salonlarımız Manisa'mıza, gençlerimize, bütün halkımıza hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, bismillah.